Merhabalar. Ben İhsan Kurşunoğlu Ortaokulu öğretmenlerinden İngilizce öğretmeni Esengül Bağlı. Uzaktan eğitim uygulaması doğrultusunda bugün sizlere altıncı sınıf sekizinci ünitenin ilk kazanım ders sunumunu yapacağım. Evde bulunduğunuz şu günlerde öncelikle yabancı dil öğreniminden kopmamanızı tavsiye ederim. Bunu daha eğlenceli hale getirmek için İngilizce kelime oyunları oynayabilir, İngilizce animasyon ve çizgi filmler izleyebilir, İngilizce şarkılar dinleyebilirsiniz. Ve de her gün kendinize en az beş kelime öğrenmeyi hedef edinebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Sunumumuza başlayalım. Unit eight, Bookworms. Evet, resimden de gördüğünüz gibi ünitemizin ismi Kitap Kurtları. Eminim hepiniz kitap okumayı çok seviyorsunuzdur. New Words of the Unit eight. Evet, ünitemizin yeni kelimeleri bu şekilde. Newspaper, story, library, bookshelf, magazine, dictionary and e-book. Evet, şimdi e, resimlere baktığınızda eminim kelimeleri altlarına birçoğunu yerleştirebileceksiniz. Şimdi bir sonraki sayfamızda yerleştirilmiş halini görelim. Novel, roman, newspaper, gazete, library, kütüphane, magazine, dergi, e-book, e-kitap yani tablet veya internet üzerinden kitap okuyabileceğiniz bir uygulama. Story, hikaye, bookshelf, kitaplık, dictionary, sözlük. Devam edelim. Prepositions yani edatlar. Preposition of place yani yer edatları. In içinde, on üstünde, under altında, next to bitişiğinde, behind arkasında ve near preposition'ı yanında demek. Görsellerden de zaten anlamlarını çok rahat anlayabileceksiniz. Preposition of place. Evet, devam edelim. Between iki şeyin arasında, among ikiden fazla şeyin arasında. Evet, burada görsellerde de gördüğünüz gibi between sadece iki objenin arasında olma durumudur. Among ise ikiden fazla şeyin veya objenin arasında olma durumudur. In front of önünde, over üzerinde, opposite ise tam karşısında. Şimdi ise demin öğrendiğimiz preposition of place yani yer edatlarını pratikte daha iyi öğrenebileceğiz ve anlamlarını, cümle içinde kullanımlarını görseller üzerinde daha iyi göreceksiniz. First, the fish is in the aquarium. Evet, balık akvaryumun içinde. Second, the tree is blah blah the car. Evet, görüyoruz ağaç arabanın tam arkasında. Yani behind. Third, there is a lake blah blah the mountains. Evet, dağların tam önünde bir göl var. Yani in front of.
Fourth, the kiosk is blah blah the library. Evet, büfe kütüphanenin yanında, yani near. Arada gördüğünüz gibi bir mesafe var. Mesafe varsa eğer near preposition'ını kullanırız. Fifth, Ahmet is blah blah Nazlı and Canan. Ahmet, Canan ve Nazlı'nın tam arasında, dolayısıyla between kullanacağız burada. Sixth, the mechanic is blah blah the car. Evet, tamirci arabanın tam altında görünüyor. Under şeklinde kullanacağız. Fifth, the house is blah blah the museum. Evet, burada ise ev müzenin hemen bitişiğinde. Bitişiğinde olduğunda direkt next to şeklinde kullanıyoruz. Eight, there is a painting blah blah the wall. And blah blah the T V. Evet, burada televizyonun üzerinde duvarda bir tablo var. Devam edelim. Evet, e, yani yer edatlarını sorarken where soru kelimesini kullanıyoruz. Where is the boy? Where are the flowers? Evet, hem tekil hem de çoğul kullanımını bu şekilde gördük. Evet, tekillerde is to be form, çoğullarda ise are to be form'u kullanıyoruz. There is a rabbit next to the bed. Yatağın hemen bitişiğinde bir tavşan var. There are books on the bookshelves. Evet, raflarda kitaplar var. There is a racket near the cupboard. Evet, dolabın hemen yanında bir raket var. There is a boy behind the bed. Yatağın arkasında bir erkek çocuk var. There is a clock between the lamp and the vase. Lambanın ve vazonun arasında bir saat vardır. There are flowers in the vase. E, vazonun içinde çiçekler vardır. Devam edelim. Yine where soru kalıbının kullanım şekliyle ilgili. Burada bir görsel var ve görselleri e, dikkatli bir şekilde izleyelim. Ve burada where sorusunun nasıl sorulduğuna ve nasıl cevap verildiğine hep birlikte pratik yapalım. Okay, one. Where is the racket? Raket nerede? It's near the bed. Evet, yatağın yanında. Two. Where is the teddy bear? Oyuncak ayı nerede? Three. Where is the toy bus? Evet, oyuncak otobüs nerede? Four. Where is the poster? Poster nerede? Five. Where is the lamp? Lamba nerede? Şimdi hep birlikte kendinizin bu soruları cevaplanmanızı istiyorum. Evet, şimdi cevaplara bakalım. Görsellerde de gördüğünüz gibi objelerin hepsi işaretlenmiş. Nerede oldukları çok belli. Evet, birinciyi cevaplamıştık. İkinciyle devam edelim. Second, where is the teddy bear? It's on the shelf. Rafın üzerinde. Third, where is the toy bus? It's near the bed. Yatağın yanında. Fourth, where is the poster? It's on the wall. Duvarın üzerinde. Fifth, where is the lamp? Lamba nerede? It's on the nightstand. Yani komodinin üzerinde.
Devam edelim. Burada kitabımızdan bir sayfayla devam edeceğiz. Ve bu sayfayı hepinizin açmanız, açmasını istiyorum. Let's remember the prepositions. Look at the photos and to complete the sentences with the words in the box. Evet, yine kutular içindeki yer edatlarını resimlere, görsellere uygun olarak boşluklara yerleştirelim diyor. Zaten cevaplar da gayet net. Birlikte bir üzerinden geçelim. One, the cat is in front of the door. Evet, kedi burada kapının önünde. In front of. Two, the cat is behind the books. Evet, kedi kitapların arkasında. The cat is next to the dog. Kedi köpeğin hemen yanında. Bitişiğinde de diyebiliriz. Four, the cat is on the laptop keyboard. Evet, burada klavyenin üzerinde. Five, the cat is near the dog. Köpeğin yanında. Gördüğünüz gibi next ve near'ın anlamları bu görsellerde de daha iyi pekiştiğine inanıyorum. Six, the cat is under the book. Evet, kedi kitabın altında. Seven, the cat is in the box. Kutunun içinde. Eight, the kitten is between the puppies. Evet, burada yavru kedi yavru köpeklerin arasında, yani between yer edatını kullanmış olduk. Devam edelim. Yine kitabımızdan bir sayfayla devam ediyoruz. Burada hem speaking hem de writing becerilerinin e, pratik edildiği bir uygulama. Work in pairs, look at the picture and talk about the locations of the people, buildings and things. Evet, buradaki resimlerdeki objelerin nerelerde olduklarını sorup e, cevaplandırmanızı istiyor. Bunu sözlü olarak, speaking aktivitesi olarak yapılmasını isteniyor. Bakalım you, where is the cinema? Your friend, it's between the market and the theater. Where is the man with, with the blue trouser? You, he is in front of the theater. Evet, o tiyatronun önünde. Siz de aynı şekilde e, yani where'le soru sorup aynı şekilde görsellere bakarak cevap verebilirsiniz. Bununla ilgili yüksek sesle okuyabilirsiniz çocuklar. Where is the hospital? Hastane nerede? It's behind the library and near the school. Evet, burada yine hastane nerede? Kütüphanenin arkasında ve okulun yanında. Where is the pink car? Peki pembe araba nerede? Bakalım. It's on the parking spot and next to the blue car. Evet, onun da nerede olduğunu bu şekilde sorup cevaplayabiliriz. Evet, writing bölümünde yani yazma becerimiz üzerine e, nasıl bir etkinlik yapabiliriz? Şu şekilde pekiştirebiliriz. Write about the locations of people and things in activity nine.
Evet, yukarıdaki e, objeler ve yer isimleriyle ilgili nerede olduklarını cümleler halinde yazabiliriz. The market is between the library and the cinema. Market, sinema ve kütüphanenin arasında. The school is behind the market. Evet, okul marketin arkasında. The theater is The theater is next to the cinema. Tiyatro sinemanın bitişiğinde. The hospital is in front of the mall. Evet, hastane alışveriş merkezinin hemen önünde. Evet, bu etkinlikle birlikte e, eminim e, yer edatları daha iyi pekişmiş olacak. Bunu evde lütfen tekrar edin. Anlamadığınız yerlerde videoyu tekrar dinleyebilirsiniz. Son olarak Test Yourself bölümünde e, sunumun başında, dersin başında öğrendiğimiz yeni kelimeleri bu şekilde kendimizi test ederek tekrar öğrenebiliriz. Evet, a bookshelf.